Niye durdun lan?
Görmüyor musun abi? Kem gözü Halil orada.
Yazık garibim yolda kalmış. Onu da alalım.
Bence almayalım abi. Hatta dönüp direkt kaçalım buradan.
Bence de.
Niye lan?
Adamdaki göz göz değil abi. Adam parasını altına yatırdı. Altın tarihinin en büyük düşüşünü yaşıyor şu an.
Ne güzel işte. Biraz da parasını dolara yatırsın. O da biraz düşsün.
Tamam da abi, ben adama bana ikinci el araba alsın diye para verdim. İkinci el araba fiyatları sıfır araba fiyatıyla yarışıyor şu an.
Havaalanına Falcao'yu karşılamaya gitti. Adam 2 yıldır top oynamıyor top.
Lan bırakın bu batıl inançları. Alın adamı da gidelim.
Vay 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 Rahmi abim, Serhat, Mustafa, arabayı değiştirmişsiniz, tanıyamadım valla. Güzel araba yemin ederim. Bu araba benzini yakmıyor, kokluyor kokluyor.
Ne bekliyorsun oğlum? Bassana gaza.
Abi benzin bitti.
Az önce fulledik ya depoyu. Nasıl biter?
Sıkmayın canınızı. Az ileride petrol vardı. İtekleyerek götürelim.
İleride yol çöktü. Çalışma var. Geri dönün.
Neyse, arka tarafta da bir petrol vardı. Moral bozmak yok.
Az geride yol çöktü, çalışma var, ileri gidin. Hayda! Ne ileri gidebiliyoruz ne de geriye. Kaldık mı burada böyle? Ben sana demiştim bu adamı almayalım diye.
Neyse arabada sabahlayacağız artık.
Allah'tan Mersin'deyiz de hava güzel en azından.
Hava soğudu bir anda. Klimayı mı açtın? Ne yaptın sen?
Ne kliması abi, adam Mersin'e kar yağdırdı kar.
Sıkmayın canınızı, kar havayı kırar. Dua edin Mersin'de kurt yok.
Camı kaldır camı. Kaldır camı.
Biriniz jandarmayı arasın. Kurda kuşa yem olacağız yoksa burada.
Hay aklınla bin yaşa Mustafa.
Şebeke de çekmiyor.